TaGu T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tanıtım içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün A yüz bir'den almış olduğumuz iki kişilik çadırın kurulumunu ve tanıtımını yapacağız. Ee, bakalım, Pavillo markası bu arada arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu arada hava çok kötü, acayip yağmur yağıyor. Bunu bahçede kurup e, sizlere göstermek isterdik. Aslına bakarsanız yağmurun yağması da bizim için avantaj olabilirdi. Fakat e, hani tabii su, su alması, yağmurda ne derece etkili, rüzgarda ne derece etkili, bunları test edebilirdik.
Çocuk olunca tabii biz bahçelerde gezemiyoruz.
Ancak e, ben bu videoda sadece kurulumunu göstermiş olacağım sizlere ve kalitesine, İçindeki e, ferahlığa, bakalım iki kişi bunun içinde ne kadar e, rahat edebiliyor.
Bir de kalitesine bakalım yani. Evet.
Onlara bakacağız. O zaman e, çok fazla vakit kaybetmeden, zamanınızı almadan hemen videomuza geçelim. Açalım bakalım neler çıkıyor içinden hemen.
Bu arada arkadaşlar ağırlığı bir buçuk kilogram. Ee, sonra boyu iki, iki metreydi galiba.
iki sıfır beş e, e,
iki sıfır beş, evet. Enini hatırlayamıyorum şu anda.
bakalım. E, iki sıfır beşe yedi diyelim. altı nokta dokuz inç diyor.
Hmm.
Şöyle içinden arkadaşlar kazık, kazıklar burada. İpler, kazıklar. Bu da e, kanallardan geçirecek olduğumuz e, çubuklarımız. Şu e, en üstüne takacağız en son. Havalandırma olacak bu.
Hmm.
Burada işte bir kullanma kılavuzu var. E, kurulumunun için.
Kurulumunu gösteriyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle çadırımızı aldığımızda şöyle açıyoruz. Bunda dikkat etmeniz gereken en önemli şey kurulumunu yaparken kesinlikle bunun fermuarları açıksa fermuarlarını kapatıyoruz. Şu anda bizim çadırımızın fermuarları açık.
Açık.
Önce bir açalım çadırımızı iyice. Evet.
Bayağı büyükmüş.
Evet, böyle bayağı da büyük, evet.
Evet. Burası kapısı.
Evet.
Kapı. Aa, sinekliği de var.
Burası kapı.
Güzel.
Bakalım. Evet, şu anda fermuarımız kapandı. Şimdi evet, şöyle bir kalkayım. Arkadaşlar bunun içinden şu şekilde e, kazıklar çıkacak, ipler çıkacak. E, ben şu anda onları takmayacağım ama e, size göstermek için, yapmanız gerekeni göstermek için şöyle doğada hemen çadırı açtıktan sonra ilk işiniz çadırın kaymaması için Şöyle sana yakın geleyim. Şöyle şuralarda yerleri var. Buralara toprağa batırıyorsunuz.
Hmm.
Sonra buradaki iplerle bunları çadırı sabitliyorsunuz ki uçma, kayma vesaire olmasın. Daha sağlam olsun. Ee,
Şey.
ama biz şu anda onları yapmıyoruz. Şu anda kurulumu yapacağız direkt. Ee, şöyle içerisinden gördüğünüz gibi bir takım bir şeyler çıkıyor. <laughs> Bunları iç içe geçirdikten sonra şu görmüş olduğunuz sarı kanallar e, vasıtası ile çadırımızı dikeceğiz. Şimdi e, videonun şunları kuralıp kurup tekrardan sizlerle birlikte olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki ayrı e, uzun çubuk çıktı. Şu sarı kanallardan geçirmek için. Şimdi arkadaşlar bunu çok fazla zahmete gerek yok. Böyle çektiğiniz zaman tık, bakın yakın gösterelim. Şöyle tık diye içerisine oturacaktır. Yani e, çok kolay kurulumu şu anda. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Birincisi hazır. Şimdi hemen diğerini de aynı şekilde yapalım. Şöyle güzelce. Evet. Evet. Diğeri de hazır arkadaşlar. Şimdi e, gelelim kurulumuna. Şöyle şunu bir kaldırayım.
Ay. Kafamız göz Allah.
Evet. Ev olduğu için biraz sıkıntı. Şimdi sevgili dostlar şurada gördüğünüz gibi ama arkada da
<laughs> Aman. Biraz öne çekelim.
şöyle çekelim.
Ay ay yıktı.
Şuradaki kanaldan, evet dostlar buradan veriyoruz ayarı, <laughs> veriyoruz coşkuyu.
Ha, oradan mı geçiriyorsun?
Şöyle çıktı. Şimdi çıktı. Hemen gelelim. Akabinde buradan devam edelim. Evet, şöyle. Evet. Şimdi tam ortadaki şu e, griliği gördüğünüz zaman durun, daha fazla ittirmeyin. Çünkü bundan sonraki bundan sonraki işlemimiz çadırı dikmekle ilgili olacak.
Onu da dostlar e, kurduğumuz zaman bakın şurada bunun şöyle ikisi birbirine uyumlu geçmesi için yerler yapılmış. Burada bizim ne olacaktı? Burada bizim kazığımız olacaktı değil mi burada? Evet, o kazığımız oraya e, sabitlenmiş durumda. Bunu hemen alıyoruz. Şöyle takıyoruz. Evet, şu şekilde tabi kazığımız da böyle bunu gerdirdiğinden dolayı bu direkt olaraktan duracaktır. Ee, şimdi kurulumunu yapalım. Böyle bir buraya takalım. Diğerini de alalım hemen. Evet. Şimdi birinci işimiz gördüğünüz gibi tamam. Şimdi e, diğer kazığımızı da sokalım hemen. Kazığımızı elimdeki. Evet, gördüğünüz gibi çadırımızı kurduk ayakta. Ee, gayet de güzel görünüyor.
Evet.
Biraz kumaşı biraz ince ama fiyatı e, gerçekten çok uygun. Fiyatından bahsetmedim. E, yüz kırk dokuz T L'ye aldım A yüz bir'den. E, uygun fiyatlıydı ve çok fazla da kamp yapmayacağımızdan dolayı aldık. Şimdi arkadaşlar şurada hemen şöyle gösterelim burayı. Burada çok güzel bir havalandırma yapmışlar. Çok güzel bir sinekliği var. Evet, bakayım. Minnacık delikleri. Diğerlerindeki gibi kocaman değil. Şöyle bunu hemen buraya bir bağlayalım. İkisini birbirine.
Üstten de sabitlemiş oluyoruz aslında bunu bir nevi.
Tabii. Tamam, yeterli.
Tamam.
Şimdilik kampta değiliz. Sonrasında şöyle içinden çıkmış olan şu parçayı, bu parçayı alıyoruz ve çadırımızın buradaki yerlerinden geçiriyoruz. Bir. Hemen çaprazına gideyim. İki, üç
Hmm.
ve dört. Evet arkadaşlar, bu bizim e, havalandırma deliğimiz olacak. E, havalandırmayı buradan yapacağız geceleri. Çünkü fermuar çekili olduğundan dolayı. Şimdi çadırın içini açalım ve içine bakalım. Bu arada benim boyum biliyorsunuz ki bir doksan. Ben bu çadırın içine eğer ki sığarsam e, birçoğunuz çok rahat bir şekilde <laughs> çadırın içine sığabileceğini düşünüyorum.
<laughs> Herkes gördü. Elif Masal aç hadi anneciğim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir kapımızı açalım.
Hadi aç bakalım fermuarı.
Evet, kapıyı açınca bir sineklikle karşılaşıyoruz. Sinekliğimizi de, evet, fermuarları biraz kopacak gibi arkadaşlar bunun fermuarları. Biraz dandik malzeme kullanmışlar.
Hmm.
Ama olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu açtığınız zaman, bir dakika kızım.
<laughs> Atladı öyle
Bunu açtığımız zaman şöyle katlıyoruz.
Hmm.
Elif Masal, bir dakika kızım. Bunu açtığımız zaman şu şekilde bakın, sinekliği değil.
Otur orada anneciğim.
Bunu ben alıyorum. Katlıyorum. Hemen burada yeri var.
Cırt mı?
Buradan evet geçirdim, bıraktım.
Ha, geçiriyorsun.
Hemen aynı şekilde diğer tarafa da yapalım.
Hmm.
Geç babacığım. Sinekliği katlamayın arkadaşlar. Sineklik katlanmasa da olur. Evet, şimdi sinekliğimizi açalım güzelce. Ama sineklik de gerçekten ince.
Evet, güzel sinekli.
Birçoklarının e, yuvarlak ve e, bayağı kalın yapıyorlar.
Güzel sinekliği, evet.
Sinekliği güzel arkadaşlar.
Kaliteli.
Şimdi asıl meseleye geçelim. Çadırı kurduk. Tamam, her şeyimiz güzel. Fakat çadırın içinde nasıl bir rahatlık var? bir doksan boyunda, bir seksen boyunda olan o insanlar, bu arkadaşlar çadırın içinde ne kadar rahat edebilecekler? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi çadırın içine giriyorum. Şimdi şöyle. Evet. Yalnız şöyle çadırın içine girişime de <laughs> hayatımda ilk defa çadıra gireceğim arkadaşlar.
<gasps> Nasıl? Hiç kamp yapmadın mı sen?
Hayır.
Aa.
Elif Masalcığım şöyle gel babacığım. Şöyle şuraya. Evet, bunun içine tabii ki e, bu arada birçok kere kamp yaptım arkadaşlar.
Şöyle şunları tutturayım. Çadırda kalmadı.
E, çadırda. Bakın şu anda ben bir doksanım. Evet. Ayaklarım evet.
Aslında sığıyor ya yani hani birazcık kassan.
Yok yani
Ama tabii tamam.
şu şekilde de sığıyorum. Ve e, eğer ki tek kişi yatacaksınız, bir doksansınız, bakın şöyle daha iyi. Evet, çaprazlama da yatabilirsiniz.
Sığıyorsun.
Ama ben biraz standartların üstünde boya sahip olduğumdan dolayı
Oturur musun bir? Bakalım otururken nasıl?
evet, oturunca da şu şekilde.
Rahat aslında değil mi?
Şimdi e, arkadaşlar hemen buraya bakın, e, lamba asmak için bir yer yapmışlar. Buraya e, ışığınızı asabilirsiniz.
Şuraları gösterelim. Burada küçük bir e, cebimiz var.
Cep var.
Şimdi e,
Ama içerisi çok sıcak oldu şimdiden bile.
evet, içerisi çok sıcak oldu.
Gerçekten. Onun için o yukarıdaki kısmı yani evet.
Ama yani kamp serin olur ya. Serin olur. Şimdi ev ortamında tabii ki sıcak olabiliyor. Ee, dediğim gibi burada bir takım şeyler koyabilirsiniz. Ee, çift kişi rahatlıkla sığabileceğiniz bir yatak ama eğer ki e, çantanız vesaire kamp erzaklarınız dışarıda kalmasın e, mantığında onları içeriye almaya çalışırsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela şuraya çantayı koysanız, şöyle bir alayım. Hemen göster şöyle. Yattım. Ee, yattım. Yanıma işte diğer arkadaşım yattı. Çantalar vesaire biraz sıkıntı olacak.
Evet.
Çok dip dibe girmek zorunda kalıyoruz. Ee, tek kişilik olaraktan da kullanılabilir. Çok fazla eşya getirmeyeceksiniz. Getiriyorsanız da dışarıda veya arabanızda e, bırakabilirsiniz. E, bu fiyata daha ne olsun? yüz kırk dokuz T L gayet güzel e, bir ürünümüz oldu.
Bence de ya.
Fakat bunun e, su geçirme olayı veya rüzgar geçirme olayı nedir? Onu bilmiyoruz. Bir sonraki ilerleyen videolarımızda onu da test eder, onu da e, videosunu çekeriz.
Evet.
Fakat bu tarz e, çadırların kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Birçoğunun kurulumunun hemen hemen aynı. Her şekilde birbirinin aynısı. Ee, dediğim gibi ben bu fiyata bu ürünü tavsiye ediyorum. Bizleri izlediğiniz için çok te- çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.
Bay bay.